Merhaba arkadaşlar, Kardeşlerim dizisinin 131. bölüm fragmanı yayınlandı. Yayınlanan fragmanda zaman atlaması yapıldığı için sınav haftasına geçiş yapılıyor. Büyük ihtimalle gelecek bölümün başlarında mezuniyet partisi yapılacak ve bu partide kep fırlatma töreni de yapılacak. Ayrıca gelecek bölüm baloda yapılacak olan dans yarışmasını Elif kazanacak. Ömer ise gelecek bölüm kooperatifçinin dolandırıcı olduğunu öğrenecek ve ev için verdiği 1 milyonu da kaybedecek. Gelecek bölümün sonlarına doğru ise üniversite sınavı yapılacak. Ancak Ömer otobüs ile sınava giderken durakta kooperatifçiyi görecek ve kooperatifçiden parasını almak isteyecek. Fakat Ömer gelecek bölüm kooperatifçiden hem paralarını alamayacak hem de kooperatifçinin adamları tarafından darp edilecek. Ayrıca yapımın aldığı final kararı değişmediği için büyük ihtimalle Ömer bu olay yüzünden sınava geç kalmayacak. Kardeşlerim dizisinin final olmasını istemiyorsanız, yorumlar kısmına kardeşlerim final olmasın yazmayı unutmayınız.